Hızlı Oyuncular kanalı herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda Mert. Bugün Skywars'ın ilk bölümündeyiz sonunda. Uy. Allah kahretmesin. Heh. Evet, sonunda ilk bölümündeyiz. Evet, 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 evet. Skywars'ta gelecek, merak etmeyin. Merak etmeyin. Evet. Hı. Şunları alalım. Bir güzel şeyler çıktı. Güzel şeyler çıktı, evet. Ee, bir kere bana Diamond Sword çıktı. Bu ne lan? Artistsin kime lan? Dia Sword sana artistlik taslıyor ha, söyleyeyim bunu. Ay birden durduruyordum ha. Niye? Sesim kısık geliyor diyorsun. Saat birde çekiyorum gene. Bu kaçıncı videom oluyor valla. Yeter artık. Yeter. Evet arkadaşlar, böyle oluyor yani her şey. Yeter artık. Yemin ederim yeter. Neyse. Gene videoyu durdurmak istemedim. Kapatmak istemedim. Bu kaçıncı videom oluyor, yemin ederim yeter. Bu kaçıncı video? Yani bu kaçıncı video kapatışım, açışım. Kaç kere yaptım arkadaşlar. Bu sefer yapmayacağım. Fail olsa bile bana ne. Tam kırma bunu. Beyefendi kırmamı istemiyormuş. Bir şey çıkmadı. Burada alta gideceğiz şimdi. Burada böyle şeyler çıktı. Bilmiyorum. Şimdi alta gidelim. Ne olur adam gibi dur kılıç. Ya bu kadar şey çıkıyor. Bir tane sadece toprak çıksa olmuyor mu? Kılıç falan. Kafam karışıyor hangisini alayım diye. Alalım kar topumuzu şuraya. Azıcık geldi. Bok gibi. Çok kötü. Şurada bayağı şey vardır. Evet. Alalım şunları. Evet. Şunu al. Pişmiş o yüzden. Tamam, yolumuza koyulalım. Oğlum adam gibi dur, yeter.
Oha, kar mı geliyor bu? Oha. Abi, aa, küreğimiz yok, doğru değil mi? Evet. Zaten bu da olmaz. Bu videoda giderse zaten söveceğim, söveceğim anasını. Bir şey flying bir şey diyor, anlamıyorum bir bok. Ama gelip adamın öldürmesi çok boktan değil mi? Adam bir şeye bakıyoruz. Adam seni öldürüyor. Kartopu atanı. Ederim ağzına. Anan anan anan. Çok güzel yere buldum. Teşekkürler. Kim vurduysa. Hiç kimse vurmadı. Niye öyle oldu o zaman? Adam. Oha, adam puo. Bana zor çıktı lan artistliğin kime? Güzel, devam. Devam devam. Şunu al. Kartopunu boş ver. Al, nerede? Heh. Çık yukarı. Ananı. Adam gibi çık lan. Uuu, güzel. Pişmiş yemek falan. O pasta hayat kurtarır. Olmaz ki böyle. O zaman al şunu buraya. Güzel şeyler çıkıyor her defasında. Ne yapalım, örnek mi? Bunda çok güzel, Skywars'ta çok güzel şeyler çıkıyor ama Hunger Games'te o kadar iyi güzel şeyler çıkmıyor. Niye buraya kadar çıktık? Biz mal mıyız? Yukarıdan adamlara kartopu atacağım. Buraya kadar çıktık, aferin bize. Evet ve ben ilk buraya ayak basmış oldum. <laughs> Allah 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 geliyor. Adam atamıyor ki lan. Adam atamaz. Adam pro, pro değil. Gideyim ben <laughs> şuradan. Artist artist. Ananı. Ödüm koptu lan. Şu Çabuk. Lan çık çık çık, Allah belanı. Çık, Allah belanı versin. Allah belanı versin. Hı. Bunu kazanmamız lazım. Bir el oynamayacağım. Çünkü kazanalım. Abi biz iki saat ne yapıyoruz anlamadım. Ben de bilmem. Şu adamların yanına gitmek istiyorum. Şundan alırım sadece. Anan anan ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Karton kartopu atıyor. Kaç. Taş kılıç al. Adam geliyor. Kaç. Mesaj geliyor. Oğlum ben iki saat niye? Oğlum onu unuttum abi. Malım ben. Evet. Bırakma onu. Bırakırsan söverim. Şunu al, şunu al. Heh, tamam. Abi, abi hiç adam yok mu? Ha, sadece o vardı değil mi? Bu eli biz kazanmamız lazım değil mi? İlla biz kazanacağız bu eli. Adam nerede? Sadece ikimiz mi kaldık? Aferin. Adama kartopu atalım şuradan. Adam ev mi yapıyor? Oha. Oha lan. Adam ev yapıyor lan. Küçük bir ev yapmaya çalışıyor gerizekalı. Bir adam. Geliyorum lan, bekle. Allah Allah Allah. Oha lan, adamı geçti ama bana ne? Ha, geldi sonunda. Abi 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 ölmememiz lazım şurada. Adamın kartopu, kartopu bitti. Kartopusu bitti. Geldim bak, geldim. Gel. Hadi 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 G G olsun ne olur. Ne olur G G. G G olursa süper olur. G G olursa çok süper olur. <gasps> Ama bak var ya, adam yemek yiyor. Bana ne, bana ne, adam yemek yiyor. Adam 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 adam. Yes G G G G G G. Yes be G G. G G yes be, oh be, sonunda kazandık arkadaşlar. Bunu da kazandık. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.